Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve soğuk, karlı ve sisli bir Elden Ring gününden hepinize merhabalar. İlk defa kanala geliyorsanız Elden Ring oynuyoruz, e, Platinum için oynuyoruz, epey ilerledik ve tüm her yerlere didik didik ediyoruz. Zaten bu bölümde de göreceksiniz. O yüzden kanala üye olursanız çok sevinirim. Like atıp yorumlarda güzel şeyler yazarsanız mükemmel olur. Şimdi neredeyiz? Buralardayız. Consecrated Snowfield'a geldik. Geçen bölüm üç tane lütuf ışını açtık fakat hiçbir şey daha tam anlamıyla dokunmadık. Bugün detaylı bir şekilde burada toplanabilecek ganimetleri ve eşyaları ve görevleri yapacağız. Öncelikle şu üst kısmı ele alacağız. Herhalde şuraya kadar geleceğiz. Burada bizi güzel ganimetler bekliyor ve şansımız varsa da şu yol üstünde bir tane karavana rast gelebiliriz. Şimdi ilk başta ne yapacağız? İlk başta şuraya gideceğiz. Hemen arkasında şurada şunun yanında böyle bir şey eşya olacak. Şurada bir şey olacak. Ve sonra da lanet mi lanet iğrenç bir yeraltı mezarına gideceğiz. Çok çok zor, çok çok zor. Haydi bakalım gidelim. Işığımızı bir açalım. Sisli ortalığı göremiyoruz. Bir şeye daha bakacağım. Şu eşyalarım arasında e, beni daha güçlü kılabilecek bir şey var mı? Şimdilik böyle kalsın. Bakarız. Aa, şöyle bir şey yapmam lazım. Bu bana iyi gelir. Biraz rahatlatabilir beni. Nerede şişelerim? Burada. Daha fazla büyü kullanacağız bu bölümde. O yüzden altıya sekiz yapalım. Can şişesi altı, şeylerde sekiz. Atımızı çağıralım ve hemen bir numaraya gidelim. Bir numarada burada karşımıza bir mezar çıkacak. Paralar var, beleş paralar. Fakat bu mezarlığı da bu sefer güçlü bir arkadaş koruyor. Şurada. O yüzden Allah, yanlış büyüde kalmış. Biraz da agresif kendisi. Bir tane yedik. Evet, bunu iyi hallettik. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika, şunu çıkartalım. Bu Dexterity'de, evet. Bunun yerine böyle adamları öldürdükçe bana canımı yerine getiren şeyden koyacağım. Şundan. Ee, evet. Bu, bu şekilde gidelim. Çünkü etrafta çok fazla şu adamlardan var. Bunlarla mesela canımızı yavaş yavaş doldurabiliriz. Boşu boşuna canımızı harcamamış oluruz. Hatta şunu öldürürsem büyük bir ihtimalle Canım da geri gelecek, evet. Fullenecek demiştim. Bu da tamam. Şimdi bu adamın üstünden harika bir şey düşüyor. Hem bir silah, bir e, çekiç, hem de harika bir tane kendi maskesi. Burada şimdi beleşe paraları toplayalım. Bu bir mi? Bir ne işe yarar artık? Nerelerdeyiz? Ha, işte şöyle bize on birlerle falan gelsinler. Hızlıca bakıyorum mezarda. Bu tarafta bir şey yok. Şuradan devam edelim. Bu tarafta bir şey yok. Şuraya geçiyorum. Paracıklar var mı burada? Burada da yok. Şurada bir tane var. Bunu alalım. dokuzuncu seviye bir para. Güzel. Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ve şu arkada bir tane paracık daha var. Onu da alalım. Bu da altıymış. Bunun arkasında bir şey yok. Şimdi numara ikiye gidiyoruz. Sislerin içerisinde de çok bir şey gözükmüyor ama e, şuraya doğru ilerleyelim. Şöyle boş boş gezen arkadaşlar var. Bunları halledebiliriz. Şansımız varsa karavanı bulacağız. İkiye doğru ilerliyorum. Şunlar dursunlar, boş verelim onlara. Bir işe yaramıyorlar. Şurada bir yerde ha. Bakın şu şeyin üstünde, ağacın ve kayanın üstünde duruyor. Kaçmadan indirelim. Bu bize ne getiriyordu? Bir sekiz. Ah, şunlar çok kötü. Oh, o hareketi yapmadan bunun işini bitirelim. Bir tane de şurada olacak onlardan. Bu da tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Hemen bakıyorum. ikiyi tamamladık mı? ikiyi tamamladık. Bunu aldık. üçe gidiyoruz. Şu kayaların oraya. Ee, o kayaların oraya gitmişken belki karavan karşımıza çıkabilir. Kurtlar var. Sesleri geliyor. Da olması lazım. Şunları da alabilirsiniz. Bunlarla güzel eşyalar yapılabiliyor. Şimdi öncelikle şurada bir tane Golden Seed'imiz var. İhtiyacınız varsa kullanabilirsiniz. Bir de şurada bir paracık çıkacaktı. Şimdi lanet şeye doğru gideceğiz. Ee, lanet mezara doğru gideceğiz. Bakalım yol üstünde de şeyi görebilir miyiz? Ee, karavanı bulabilir miyiz? Ona bakacağız. Şöyle yapıyorum. Buradan devam ediyoruz. Ne tarafa doğru? Dörde doğru. Karşımıza çıkarsa ne ala. B, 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 b.
Kurtlarda dövüşenler var burada. Old Fang'i aldık. Bir de et bulmamız lazım burada. Flesh olması lazım ama göremedim. Neredeyiz? <clears throat> Yan taraftaymışız. Bu karavandan, karavan da şuralardan bir yerden geçiyor. Aslında arkamıza bir bakalım çok hızlıca. Belki görebiliriz. Belki yaver gider ve karşımıza karavan çıkabilir. Oh, şunu bir an karavan zannettim ama değil. Neyse. Onu bulacağız. O nasıl buradan gidecek? Bu bölgede iki karavan var. Bir tanesi de şu yolu kullanıyor. Şu taraftaki bir yolu kullanıyor. Bir tanesi de bu yolu kullanıyor. İkisinden de farklı eşyalar alacağız. Ama şimdi gelmiş geçmiş en zor mağaralardan bir tanesine gireceğiz. Neden zor? Çünkü o iğrenç kedilerden var. Yani böyle garip garip zıplayan, acayip bir türlü ritmini tam tutturamadığımız kedilerden var. Fakat bu kediler inanılmaz güçlü. Yani bir vurduğumu canınızın e, üçte ikisini götürüyor. E, bunu zor kılan o. O yüzden böyle uzaktan uzaktan çok fazla riske girmeden e, o kedilerle dövüşeceğiz. Consecrated Snowfield yeraltı mezarlığına hoş geldiniz. Bir de bu iğrenç kurbağalardan var. Ee, onlara karşı da hatta bir dinlenelim burada ya. Bir sıfırlanalım. Her şeyimizi toplayalım. Şimdi şunlar, bakın yukarıdaki şu kurbağalardan bahsetmiş, bahsediyorum. Büyülerimize çok dikkatli olmamız gerekiyor burada. Çok e, fazla o kedilere büyü yapacağımız için e, şeyimiz kalmayabiliyor oyunun sonuna doğru. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şimdi burada bir tane ok arıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü o sütunlardan var. O sütunları da uzaktan böyle kapatabilmem gerekiyor. Şimdi hemen bir tanesi karşımıza çıkacak.
Bayağı bizi donduruyor ve anında e, donabiliyoruz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şu sağda bir kimse yok. Şurada biraz bekleyeceğiz. Buradan bir tane şey çıkacak. Hah. Şu arkadaştan ve bir kez daha vuruyoruz. Bunun işini bitiriyoruz. Şu yukarıda bir tane onlardan var. Şunun üstüne atladığımız gibi hazır duralım. Bakalım. Ve Bolossus'u alalım. Notlarımda da evet doğru gidiyoruz. Her şey tamam. Şimdi ilk kediyle karşılaşacağız. Bir tane bu kurbağalardan var. Ee, sağdan gidiyoruz. Burası final. Burayı açmaya çalışıyoruz bu kapıyı zaten. Ama ondan önce şurayı halletmemiz gerekiyor. Burada bir tane şu şeyden olacak. Allah, bunu unuttum tabii ki. Şurası mı? Buraya ateş etsek olur sanki. Boom, indirdik onu. Allah. Şimdi o gittiğine göre şimdi buna karşı gerçekten hmm, nasıl dövüşeceğimi tam bilemiyorum yani. Açık açık söyleyeyim. Şundan bir tane kullanalım. Hoş. Piu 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 piu. Allah.
Ah, neyse bunu hallettik. Çok temkinli olun. Vallahi vurduğu an canınızın üçte ikisi gidiyor. Çok kuvvetliler. Şimdi buradan tekrar şuna geçebiliriz. Ee, burada neyimiz var? Bunu alacağız. Şu. Sonracığıma şuna bir tane vuralım. Bu bir yukarı çıksın. Öncelikle şu tarafa gideceğiz. Fakat burada da içeride e, bu kurbağalardan var ve beş tane falan var. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yere insin. Ayağa kalkarken işini bitirebiliriz. Hıp hıp hıp. Sanki bununla daha iyi olacak. Aman yanlış yaptık ya. Neyse fena olmadı. Bunu da bitirdik. Şurada bir tane daha var. Bu bitti. Şu tarafta da bir tane saklanıyor böyle. Ve böylelikle tamamladık hepsini. Buradan bunu alıyoruz. O iki tane oldu. Şunu alıyoruz daha doğrusu. Ondan sonra ba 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 ba. Buradan şöyle gideceğiz. Ben yine şunu açayım. Bir yukarıda bir tane var. Bakalım şu gider mi oraya acaba? Dürü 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 dürü. Kaçıyorum.
Oo, yakaladım onu. Bu öldürür mü acaba onu? Lütfen. Hah, ölmedi. Ama bu öldürür. Tamam, bu da bitti. Ee, buradan yukarı. Şunu alacağız. Oh, çok güzel. Imp Head Elder diyor. Bir bakalım neymiş Imp Head Elder. Imp'ler buradaydı. Imp Head Elder bu. Ne yapıyor? Arcane'i arttırıyormuş. Vay. Arcane'le işimiz yok bizim. Peki şimdi ne yapıyoruz? Burada aynen geri şunu alıyoruz. Notlarıma bakıyorum. Gayet okeyiz. Şimdi daha önümüzde çok iş var. Şöyle ki öncelikle şunu bir ya da bu bunu bir şey yapacağız. Ee, şöyle biraz geri geleyim de üstüme gelmesin. Üst kata gidecek bu. Üst katta çünkü yolumuzu kapatıyor olacak. O yüzden buradan şimdiden buradan halletmek daha iyi oluyor. Şunu hazırlayalım. Şundan bir tane kullanacağım. Bunlar çok güçlü olabiliyor biliyorsunuz. Çiçeğimizi alalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ve yukarıya doğru ilerliyoruz şimdi. Şurada bir çok kısa şöyle yapıp geri geleceğiz. Çünkü yine o iğrenç kurbağalardan var. Kurbağa mı diyeceğiz buna? Kertenkele mi artık nedir bilmiyorum. Bir tane daha olacak burada sanki. Öyle hatırlıyorum ama emin de olamadım şimdi. Şunu bir alalım. Şimdi burada iki tane şu düşmandan olacak. Ah ne güzel diyorsunuz. Şunu alayım diyorsunuz. Sonra başınız belaya giriyor. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Allah.
Şu an yukarıda onu böyle buzluyor. O ölmüştür herhalde. Bir tane daha var yalnız o odada. Onu da söyleyeyim. Şuradan gidecektik. Şurada okumuzu hazırlayalım. Çünkü o yukarı çıktığı için. Aa, biliyordum böyle olacağını. Kaç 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 kaç. Oh. Üşüyorum çok kötü. Ee, ba, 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 ba. Şu silaha geçelim. Ba, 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 ba. Diğeri de burada olması lazım. Oha, ölmemiş. Ölmek üzere ama. Oo, Hollow Slice. Çok güzel. Silahını aldık. dokuzuncu seviye. Çok rahat bir tane şeyimizi güçlendirebiliriz bence bundan sonra. Ee, bir ruhumuzu. Aşağıya düşmek istemiyorum. Allah. Bunu bir çalıştıralım. Bunu alalım. Ve şunu alalım. Sonra bu aşağıya geçebiliriz artık.
Şimdi buradaki bölüm sonu ne diyelim? Düşmanı öyle çok zor bir tane değil. O yüzden hiç kaydetmeden ben direkt şey gidiyorum. İçeri giriyorum. Şundan bir tane kullanacağım. Şundan bunu kullanacağım. Canımızı fullleyelim. İçeriye girelim. Dışarıda rastladığımız adamın aynısı. Sadece bunun baltası var. Ama sağlam vuruyor gördüğünüz gibi. Hayır Allah. Oh, Allah'tan dostum bana yetişti ve Great Grave Lower World'u aldık. Bu da maksimuma getirmeye yarıyor. Ee, buradan ne yapacağız? Buradan direkt dışarıya ışınlanabiliriz. Hemen bakıyorum. Bup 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 bup. Evet, buradan direkt ışınlanıyoruz. Şimdi bulabilirsek bir dakika şurada kaydedelim yalnız. Kaydedememişiz. Şurada yukarıda bir her şey canlansın tekrardan. Bir de karakterimi güçlendirebiliyorum. O işi de halledelim. Bu, bu. Bir şey diyeceğim. Ee, oyunun sonuna doğru canımız altmış olması gerekiyor. O yüzden ben biraz bu yani altmış olsak iyi olur deniyor. O yüzden ona biraz çalışacağım. Intelligence'ı da yetmiş beş seksene getirmeye çalışacağız oyunun sonuna doğru. Ee, buradan aynen dışarıya çıkalım şimdi. Amaç şeyi bulmak. Bakalım bu yol üstündeki karavanı bulabilecek miyiz? Atıma biniyorum. Bu sefer atımla biraz araştıracağım. Burası çok yüksek gözüktü bana. Bir dakika. Hadi karşımıza çıksa ne güzel olur ya. Şu ana yola çıkacağım. Şu yola. Sağdan ve Allah işte karşımda. İnanamıyorum. Çabuk in. Köpek çok pis burada. Öncelikle köpek. Bir de okçular var. Bir tane çok kuvvetli adam var.
Kuvvetli olan şu. Şimdi zaten can barından göreceksiniz. Geliyor mu? Şimdi bir de okçular var. Aa, o okçular nerede? Heh, bir tanesi burada. Buna da hızlı hızlı bana ateş edemeden. Yalnız ondan da iki tane olması lazım. Aman yaktı bizi. Araba nereye gitti? Ha, burada. Bu sefer kaybetmek istemiyorum. Bu sefer arabayı kaybetmek yok. Hatta şey yapacağım. Öncelikle bir yere indireceğim bunları. Arkasından alacağım alacağımı. Çünkü bunlarla da çok uğraşmak istemiyorum. Durdu mu araba? Hayır, daha durmadı. Bu da hiç işlemiyor ha. Tamam. Ve bir Trina's Torch. Bir tane daha meşale aldık. Hiç fena değil. Aha. Canlanmış. Bakalım buza karşı buz nasıl olur? Hiçbir işe yaramıyor galiba. Çok merak ettim ama. Yok. Buz silahları hiçbir işe yaramıyor. Şu her zaman iyi bir opsiyon. İkincisi de, ikincisini de öldüreyim. Madem bu işe başladık böyle. Allah, bu zaten geliyor. Sisten yalnız hiçbir şey gözükmüyor. Nerede? Oh. Tam ayağa kalkıyordu, yakaladım. Allah, vuramadım. Hayır, hayır, hayır. Şey de kalmadı. Hoşça kal dostum.
Evet, bence şimdi şuraya bir ışınlanalım. Çünkü bu üst tarafları komple bitirdik. Şimdi sağ taraflara geçeceğiz bir sonraki bölüm. Arkadaşlar ilk defa kanala geldiyseniz Elden Ring oynuyoruz. Platinum çözümünü oynuyoruz. Umarım içerikleri beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Like'lar atın ve yorumlara güzel şeyler yazın. Bol bol bilgimiz var. Bol bol Elden Ring oynuyoruz. Tam bu oyunun hak ettiği şekilde. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.